Şimdi gelelim ana manşetteki meseleye ve konuya. Şubat'a geldik artık. Emekliler için bir üç aylık plan diye başlığımız var. Bu planın arasında gizli bir tane iki ay konusu var değerli izleyenler. O iki ay konusu, ben size bir şey çizeceğim. Yani şu an bir rota çizeceğim. Emeklilerle ilgili nasıl bir süreç yaşayacağımız noktasında, nasıl gündeme konuların geleceği, nasıl her geçen gün başka konuları konuşacağımızı anlatmaya çalışacağım ve onların arasında bir bonus olabileceği fikrindeyim. Bir, şimdi Ocak'la Şubat'ı nasıl geçirdik? İşte daha doğrusu Ocak'la Şubat'ı değil, Aralık ve Şubat'ın tamamı neredeyse işte e, en düşük emekli aylığı, farklar ne zaman yatacak, o ne zaman olacak, bu ne zaman olacak falan denilirken hani Ocak Temmuz arasındaki altı aylık süreci baz alarak konuşuyorum. Bir ayı gitti. Şimdi kaldı beş ay. Şimdi Şubat'la Mart arasında bir promosyon toplantısı yapılacak. Bu bir ay sürecinde de e, sık sık bu promosyon toplantısı meselesi bu bir aylık süreçte de konuşulacak, tartışılacak. Sürekli bir şekilde gündeme gelecek. Yani bir şekilde gündem yine emekliler gündemi buraya evrilecek. Daha sonrasında promosyon gündemi netleştikten sonra da işte Mart'ın onuna on beşine kadar tartışıldıktan hemen sonra e, ikramiye meselesi burada devam ediyorken Mart'ın başında daha da şiddetlenecek. Çünkü Ramazan bayramı gelecek Mart'ın sonunda. Bir aylık süreçte de o konuşulacak ve tartışılacak. Burada Ramazan bayramını geçtikten sonra Nisan'ın ortası gibi arada bir buçuk iki aylık iktidarı zorlayan, iktidarı e, emekliler açısından zorlayacak bir sürece girilecek. Yani iktidar kendi kafasında benim e, tespit ettiğim kadarıyla bu Şubat'ı da promosyonla Mart'a kadar atlatıp Mart'la Nisan'ı ikramiye ile atlatıp Nisan'ın ortası, Mayıs'ın Haziran'ın ortasına kadar iki aylık süreçte de bir şekilde o boşluğu doldurmak isteyecektir. Ama neyle dolduracak o boşluğu? Nasıl dolduracak? İnsanların alım gücü gitgide azalıyorken, özellikle e, enflasyon rakamları artıyorken o iki, iki aylık boşluğu nasıl dolduracak? Ne zamana kadar? Haziran'ın başına, ortasına kadar tekrar bir emekli gündemi olacak. Zaten o emekli gündemine girildiğinde e, değerli izleyenler yine maaşlar artacak mı edecek mi falan derken tam da iktidarın istediği konular, tartışmalar, onlar tartışılacak ve altı aylık süreç kurtarılmış olacak. Yani kısa vadeli bakılıyor şu anda sürece. İktidarın önünde iki yıllık kritik bir süreç var ekonomik anlamda. Bunu altı aylık altı aylık idare ederek, halkı idare ede ede götürmek niyetinde olduklarını gözlemliyorum ve şu an önlerindeki o iki aylık sürece daha gelmedik. Gideceğiz o sürece doğru, hızlı hareket edeceğiz. Bunların, bu planlamaların, bu gündemi ben en azından bu konuya eğilen birisi olarak görüyorum. Muhalefetin de bunu bu şekilde görüp anlayıp e, önceden düğmeye basması gerekiyor. Şimdi bir adaylık açıklama meselesine girecekler. Bu konuyu değerlendirmeye çalışacaklar. Ne kadar başarılı olurlar? Ne kadar bu konuda e, toplumu erken seçim noktasında arkalarına alırlar? Bunu hep birlikte göreceğiz. Çok farklı tartışmalar var ama emekliler için söylediğim kısa vadede altı aylık dönemde e, o dönem, o iki aylık dönem çok kritik bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi şu da olabilir. Mesela e, Şimdi burada promosyon, emeklilerle ilgili ikramiye meselesi. O bir buçuk iki aylık süreçte başka bir gündemi de karşımıza çıkartabilirler. Yani başka bir emeklilik gündemini de bizlere sunabilirler. Bu somut, mesela promosyon, ikramiye gibi bir somut bir gerçeklik de olabilir ya da tamamen yapay. Bir dönem nasıl E Y T meselesini bir ay, iki ay tartıştık, konuştuk, e, mesele haline getirdik. Yani burada bizim tartışmamızın bir önemi yok. Bunu iktidar ana akım medyasında, yani elinde olan ana akım medyasında zaten kamuoyuna tartıştırıyor. Buradaki izleyicilerimiz zaten durumun farkında. Yani biz bunları konuşuyoruz diye buradaki izleyicilerin gündemi bu olmuyor. Anlatmaya çalıştığım şey şu, yani oradaki medya alanını kullanarak daha dijitali görmeyen, yani daha dijitali kullanmayan emeklileri oradan o gündeme tutuyorlar. Yani zaten hedef de bu. Bu üç aylık planı e, bu şekilde değerlendiriyorum ben ama iki aylık süreçte de ne yapacaklarını beraber birlikte izleyeceğiz. Şimdi e, dün Dilek Hanım'la bir yayın yapmıştık. Yayında Dilek Hanım sık sık e, İzmir'de gevrek diyorlar. E, simit, ben simit diyorum yani öyle söyleyeyim. Dilek Hanım kızmasın. E, gevreğe yirmi lira, işte yirmi lira olmuş gevrek diye e, böyle çıkışlarda bulunmuştu. E, yani simitin yirmi lira olması ile ilgili görseller paylaşılmıştı ve üzerinde bakın görselin üstünde İstanbul Simit Üreticileri ve Satıcılar Birliği yazıyordu. Şimdi bununla ilgili şey başlatılmış. Anketi de bugün bu yüzden açtım. yirmi liradan simit satan işletmelere yasal işlem başlatıldı diye Ticaret Bakanı Yardımcısı açıklama yapmış. E, ve açıklamasında e, otuz beş işletmenin yirmi liradan simit sattığı tespit edilmiş. on sekiz ilçede eş zamanlı olarak denetim yapmışlar. E, ya çok tabii, tabii güzel, hani simit meselesi e, to, temel bir şey yani, temel bir e, gıda. Bununla ilgili hemen bakın reaksiyon aldılar, görüyor musunuz? Yani hemen yirmi lira olmuş falan. Çünkü toplum böyle şeylerden e, çok ciddi tepki gösteriyor. Bir de yıllar önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın simit hesabı konusu da var. O da çok önemli, kritik. Şimdi tamam, bununla ilgili bu aksiyonu alabiliyorlar. Peki diğerleriyle alakalı aksiyon alınabiliyor mu? Ya ben şu an marketlere gidiyorum. Muhakkak dikkatinizi çekiyordur. İki türlü bir satış stratejisi var. Zaten marketlerin arasında çok ciddi bir fiyat farkı var. Onu bir kenara bırakarak söylüyorum. Etiket koymuş. Etikette indirimli fiyat koymuş. Ya neredeyse yarı fiyatına. Bunun yarı fiyatına ve o aradaki farkı kimse sor, sorup sorgulamıyor. Hani rekabet kurumu, rekabet kurumu diye anlatıyorlar ya. Şimdi burada da Ticaret Bakan Yardımcısı söylemişti, rekabet kurumu falan diye anlatmış. Bunu bu işletme neye göre mesela hani indirdi. Tamam da ilk sattığı fiyattan da birileri bunu aldı, yani satın aldı. O yüzden de bugün size sorduğum soruda siz bu denetlemelerin yeterince yapıldığı fikrinde misiniz? Ya Türkiye'de şöyle bir dönem yaşıyoruz. Bakın Açık açık konuşalım. Açık açık konuşalım. Bir ara esnaflara İ B A N meselesi falan vardı değil mi? İşte denetlenecekler, edilecekler, şu olacaklar. Bakın şöyle oluyor. Cumhurbaşkanı çıkıyor bir açıklama yapıyor ya da işte bir bakan çıkıyor bir açıklama yapıyor. Diyor ki biz bu sektörle ilgili incelemelere başlayacağız, işte sürece başlayacağız falan. Sonra o sektördeki esnaflar ya da işte e, iş yapanlar, şirketler neyse bir süreliğine dikkat ediyorlar. Bakın bir süreliğine dikkat ediyorlar. Sonra o mesele soğuyor, kamuoyunun gündeminden düşüyor, o denetlemeler de hafifliyor. Çünkü ülkenin elindeki denetleme yapan memurların veya işte oradaki görevlilerin sayısı belli. Sonra o denetleme meselesini başka bir yere yönlendirdikleri andan itibaren tekrar eskiye geri dönüyorlar. Bakın bu simit olayı da böyle. Kaç ay geçecek bunun üstüne mesela? Kaç ay sonra on beş liralık simit yirmi beş yirmi lira olmuş. Kaç ay sonra yirmi liraya geri dönecek? Ee, Türkiye'deki mesele bu. Takip durumu yok. Şöyle oluyor. Simit yirmi lira olmuş. Kamuoyu tepki gösteriyor. Hemen düğmeye basıyorlar. Onunla ilgili adımlar atmaya başlıyorlar. Oradaki işte sektördekiler hemen böyle bir kendini koruma altına alıyor. Dikkat ediyor bir iki ay. Sonra mesele soğuyor. Kamuoyunun gündeminden düşüyor. Tak hemen tekrar aynı fiyata geri getiriyorlar. Maalesef durum Türkiye'de yaşadığımız gerçeklik bu. Şimdi iki yüz on bir kişi e, görebildiğim kadarıyla e, yorum